Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Murder Mystery 2 fakat oyuna gelen Ruslar basmış. Fakat kuzenim Gulminaz adlı kişi var. Gulminaz adlı kişi, adını söyle bakayım.
Gülminaz.
Evet, gördünüz. Arkadaşlar şaka yapacak o yapar. Neyse. Bunu tahmin etmiştim. Masum olacağım. Böyle bir şey yapacaktım. Ben gidiyorum. O sırada masum çıkınca ben kalıyorum. Birazdan katil birisi ölecek, birisi ölecek. Şimdi birazdan ölecek. An, na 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 na. Arkadaşlar bugün yeni bir nokta buldum ve robot şeyi zaten bende vardı.
Versene.
Takasta kazandım.
Bende de yok.
Şarkı söylemesini kaçamıyorum. Arkadaşlar ben burada bunlardan uzak duracağım. Hepsi birbirinden geri diyemedim, öldüler. Yani bir şöyle şuraya saklanayım. Diyecektim ben bir. Aa. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Kardeşim ben katil. Aha. Dedim bu katil niye beni oraya sıkıştırdın? Niye beni oraya sıkıştırdın gerizekalı? Ha. Tamam, affettim onu öldürdüğüm için. Arkadaşlar orada yüzümüzü göstermiyoruz. Karım kolcu ekran kaydı olduğu için arkadaşlar 66 lira. Gumki gumki gum.
Hı?
Aha aha, oh my god.
Ne oluyor lan?
Bakayım tekrar. Aha. Ben şimdi bazı kişileri görebileceğim oyun içinde. Bazen böyle garip bir şeyler oluyor. Yani şu anda ben dun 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 dun. Mesela ben dayanım. Benim dibimde ne arıyor? Ben şu anda herkesi görüyorum.
Sen nesin?
Maşenka. Ben de oradayım. <laughs> Bak. Bu neymiş? Tın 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 tın. Tam izleyeyim kimmiş katil diye. Şu anda katili bunlar da şu anda benim şu baktıklarımdan birisi ise çok kolay bulacağım. Olma ihtimali de var çünkü çoğunlukla çok fazla kişiyi görüyorum. Mesela şu erkeği
Sen kimin katil olduğunu görebilir misin?
Şimdi katil bıçağını çıkardan bunu izlerken arkadaşlar bu hile değil bu arada. Kendiliğinden oluştu. Bu burada tek başına kalmış. Yazık kafası. Arkadaşlar benim içimden bir hissi var. Arkadaşlar kimin katil olduğunu buldum.
Kız.
Evet. Çok onun katil olduğunu <laughs> bulmuştum. Ama öldüm. Çok kötü oldu. Lemon. Lemon da lem. Bizimki Omon faking yaptı. Bu fake yapmıştı ama öldü. Kaldı 3000 milyar 1985 kişi. Oyunu atma ihtimalini kontrol etmek için şarkı bakıyoruz. Şimdi gidersen başına o ne? Gideren belasın. O ne demek? Aa, daha var. Bu niye oturuyor? Sofia. Ha Sofia. Sofia diyor. Kadın. La şuraya gir, orada silah var. Oraya diyor. Oraya. Ve kaybettik. Kata hadi katana. Katana. Arkadaşlar çok az kaldı. Arkadaşlar bu videoda bunu 3000 yaparsak ben bir şey alacağım. Ya ama katil bulmuştum. O da atlamamam lazım. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ni kap kapi kapu ku ka, o, kip no kap ki kipu ne demek? Brothers WhatsApp. La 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 la. Hoş geldin. Hoş geldin.
Kayar mısın?
Karar ne la?
Çekiyor. Nesin? Katil. Goodbye. Bye. Goodbye. Goodbye.
Bu da gitti. Aha orada.
Bizi görebiliyorlar mı?
Yok, ben burada hareket edemiyorum.
Bu da öldüğüne göre. Bu arada. Şimdi ben şöyle duruyorum.
Kim geldi biliyor musun?
Kim?
Z'den başla Zeynep de.
Zeynep teyze. Bu da öldü.
Goodbye dedi.
Ya Gumi. Bir kişi kaldı eminim. Ve 3000 oldu. Herkese burada. Ya ben niye şu doğum yerlerini yani internet ne yazıyorlar bir şey anlamıyorum. Kim ya şeyde kaldı. Bulamayacağım.
Pes mi?
Burada pes işe yaramayacak. Of biliyorum ben nerede olduğunu. Ne dedim ben?
Ablası kırmızı değildi.
Kırmızıydı. Ne dedim ben Gülminaz? Tamamdır. 3 bak 3000 yaptım. Tamam çok iyi. Powers. Alıyoruz arkadaşlar ve aldık. Bunu ben hep almaya çalışıyordum. Tamam alacağım şeyi aldım. Şimdi bir para, bir kuruş, bir altınım var.
Bak nasıl şimdi ben de şuyla şu yok. Bana son şey var bunda. Bu kadar param var, bu kadar para yumurta yapmam lazım. Ya masum bu sefer fakiriz. Bak yeni güç aldım ya, şimdi hiç katil çıkmayacak. Hiç hem de. Şaka şaka, bir gün çıkar belki, bir gün o da. Uy, aha, help, help me, help me. Not brother, see this baby watch. Ay. Şu pembe kız.
Arkadaşlar biliyor musunuz?
Pembe kız.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben çok akıllıyım.
Evet. Bütün dersleri 0 0 0 0.
Sıfır mı?
0 değil, tam şaka yaptım. 3 eksi 100.
Akıllıyım okulda.
Evet öyle. Aa, ben böyle kaldım, yardım edin.
Yardım etmiyor.
Kardeşim ben değilim. Katil aha burada.
Ya bu ses ne ya?
Drink. Ah.
Aha. Goodbye.
Goodbye me.
Götüne bak.
Aa burada. Oh. İyi oldu. Goodbye. 26 liram var. Çok zenginim. Ay çok zenginim. 26 dolar. 26 tane altınım var.
Oy ver.
Ha?
Oy ver.
Oy vermeyeceğim. İnsan inat oy verir mi? Ama yine de ver. Bakacağım haritalara. Manisun.
Baş.
Ya ben bak oy vermeyecektim dediler. Bak oy vermeyecektim dediler ya. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Videoya bana.
Kupi bana hiç inanmadı. Arkadaşlar bu arada Gülnaz'ın lakabı Kupi Naş.
Ya biraz değil Gülminas.
Bana
Şunun babası dayım var. Şunun babası işte.
Kupi diyor.
Bana kuyu diyor.
Çünkü adın kule.
Aynen.
<laughs> Neyse Gülnaz sus. Çünkü birazdan bir şey olacak. İlk acaba ben mi öleceğim?
Ya korkarsın.
La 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 vıy vıy.
Ya bok gibi bir şey ya.
Aa gene ekran bozuldu, yardım edin.
Dajika makaka. Ne diyorum ben bilmem ki.
Evet,
Aha. Aha.
Bu kim?
Bu oyunun yapımcıları Gülnaz. Drink. La internet bir gelip bir gidiyor. Birazdan beni oyundan atacak. En önde benim. What the katil oldu.
Hep katil ebiyet tarafına
Kırmızılı kırmızılı kırmızılı. Aha şu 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 şu. Ah ah ah. Help me, help me, help me. 10 kişiyiz arkadaşlar.
Onun nayon olduğunu.
10 kişiyiz.
Niye böyle gösteriyor?
Çünkü öyle gösteriyor. Öldürme öldürme. Aa, öldüremiyor. Öldüremedi. Aa, beni takip etme, takip etme. Onun katil olduğunu tek ben bilirim. Öldürecek o.
Şerifi bu.
Öldür. Aha o şerif. Şu katil bak. Vay. Bak ben ne dedim. Ben ne dedim. Beni artık öldürdüğü için kolay yapıyor bu. Ben öldürdüğü için. Beni niye öldürüyor lan şahıs? Da ah.
Aa, Şerif burada.
A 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 A. Biliyor ne oldu? Bir tane kişi, hem de bir tane kişi.
Ha, sen şeyin kaç? 52.
Burada, tam burada. Bu haritada yani öldüremeyecek. Masumlar kazanacak. Abi kız oldu ga. Kalmış.
Bir kişi, iki kişi.
Olur.
Sen
Oh. Kaybetti bol. What the fuck? Arkadaşlar katil olmam için bir beğeni. Gulnaz katil değil mi? Yani gücümü kullanan mı? Güç aldım ya ben. Super Hero Lemon. Wow. Katina. Katanika. Abagiga Gomako. Ne dediğimi ben bilmiyorum. Ben ne diyorum anlamadım mı?
Arkadaşlar.
Ne arkadaşlar?
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayanlarını Gulminaz'ı yollayacağım. Gulminaz saçınızı başını yolacak. Şaka lan şaka. Dur diye. Vallahi çok komikti ya. Vallahi.
3 kere 3 20.
Esmasız hayat geçmiyor.
15 dakika olmuş normalde ben her 15 dakikalık video yapıyordum. Ama süper. 25 dakikalık yapacağım. Arkadaşlar ben şurada saklanmayacağım. Trees the baby luck. Trees the baby.
Burada hani sen bir saklanacağın yer vardı. Neye sonrası?
Burada mı? Ben burada bir saklanacak bir yer bilmiyorum ki. Gidebiliyorum, yalan söylüyorum.
Neresi?
Bla bla yaparım. Daline. Aa, yardım et.
Yüzün kaya. Siyah.
Uy. Drinking. Beni burada kimse görmez ki. Bla bla yaparım. Daline. Bir burası var. Bir de aynı şekilde üst katta var.
Ya, Esmasız hayat geçmiyor değil mi?
Aa, Şerif öldü, Şerif öldü, Şerif öldü.
Herkes öyle şey söyledi.
Şerif kimi vurdu? Ha!
No.
Ha, kaldım, kaldım, kaldım. Gelme, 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 gelme. Ah, buldum, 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 buldum. Aa! Aa! Niye? Niye internet? Niye? Türk Telekom ben sen. Türk Telekom ben senin.
Oh.
Acıdı mı? Kış acıdı mı?
Esma gelse okuldan.
Esma'nın gelmesi için daha 4 saat var.
Oh, oh.
Ben burada öldüm. Burada silahım vardı. Lan! Ha, önünde birisi varmış, görmemiş. 2 kişi kaldı. Nastya.
Neden?
Nastya. Ben babakas. Candimal. Candimal biliyor musun ne demek?
Ne?
Şeker market alışveriş merkezi. Gerizek ölecek, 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 ölecek. Ya ölmeyecekmiş. Ah, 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 ah. Ha, birisi burada. Birisi tam burada. Dibindeydi. Gerizekalı dibinden geçti. Gerizekalı değil mi? Bunu nasıl? Dibinden geçti. Aa, silah almış. Neyse arkadaşlar, video burada bitsin. Görüşürüz.